Ya benden daha çok gitmişliğiniz var ne de olsa. Hani bir zevkinden, bir hayalinden, bir kaçamak noktasından bahsetti mi?
Abi zevk, hayal falan ne alaka yani, bahsetse ne olacak anlamadım.
Şu an saklanabileceği yerle ilgili en ufak bir ipucu.
Ya gelmiyor benim aklıma yani. Çınar senin.
Abi benim babam öldü ya. Ya kapıyı açıp girmeyecek ya. Sormayın bana bir şey. Ben şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Tek istediğim şöyle yere düşüp ağlamak.
Tamam haklısın. Ama bu sorular baban için. Ya katili elini kolunu sallayıp gitsin ister misin?
Asla.
O zaman lütfen düşün.
Abi sen de düşün ama olur mu? Yani rica ederim sen de düşün çünkü hani biz senden daha çok gittik ama sen daha eski tanıyorsun. Hani o tayfaya falan da hakimsin.
Hepimiz Osman, hepimiz düşüneceğiz. Tamam?
Parla geldi. Geç Parlacığım. Kadınlar da geliyor şimdi. Hah geldiler. Bizim bu kadınlara yardım etmemiz gerek.
Anlamadım. Kayınpederin öldü. Kadir denen katil dışarıda. Hepimizin canı tehlikede. Amme hizmeti mi yapacağız?
Evet. Metin babanın katili bir kişi değil. Sistemdeki çürümüş kişiler. Biz de onları ayıklayacağız. Bu davada suçlu kimse cezasını çekecek.
Efe savcım, siz rapor izin alacak mısınız yoksa devam mı?
Yok savcım, buradayım.
O zaman mağdur vatandaşın ifadelerini alalım. Ailesi olanlar bulunsun, sığınma evine gönderilecek olanları gönderelim.
Tamamdır savcım.
Ne yapacağız savcım bu kıl kuyruğu? Nezarete mi alalım yoksa ifadesi için bekleyelim mi avukatını?
Bir ön görüşme yapalım, avukatı gelir sonra. Alalım sorgu odasına.
Sayın savcım, avukatım nerede?
Gerek yok şimdilik. Ön görüşme bu. Olağan. Sohbet.
Kaydı kapattın mı?
Doğrudur savcım.
Bu yaptığınız doğru değil yalnız. Ben haklarımı biliyorum.
Hayatı boyunca yanlış yapmış biri olarak sen doğruyu burada mı arıyorsun? Ha doktor? Senin neren doğru?
Bu haliniz, bu tavrınız ürkütücü.
Ürk zaten.
Evde kaç kadın kalıyordunuz? Zorla mı tutuluyordunuz o evde? Kimlikleriniz alınmış elinizden. Evde bulundu bir kasada. Siz kendi rızanızla mı vermiştiniz? Doktor Aykut'u tanıyor musunuz? Tanıyorsunuz değil mi?
Anlatabilirsin Meltem. Burada kimse seni suçlamıyor. Tanık olarak buradasın. Seni bu kadar korkutan, hayatını karartan ne yaşadıysan tek tek anlat. Anlat ki cezalarını çeksinler.
Öldürürler beni.
Kimse hiçbir şey yapamaz. Artık devlet koruması altındasınız.
Doktordan mı korkuyorsun? Savcım müsaade ederseniz doktorun akıbetini gösterebilir miyim? Gel benimle. Gel. Gel bak burada. Gel korkma, seni göremez. Buradan çıkamaz da. Buradan çıkınca gideceği tek yer cezaevi olacak. Ömrünün sonuna kadar yaşayacağı hücrede tabutu.
Sana yaşattıklarının hesabını sorabilirsin. Bunların hepsi senin elinde. Bak bize her şeyi anlat. Anlat ki özgür hayatına geride görülecek hesabın kalmadan devam et. Sadece kendin için de değil, senin gibi acı çeken diğer kadınlar için. Bunu yap lütfen. Keşke deme Meltem. Hadi Efe savcının yanına gidelim.
Parla Hanım dosyanın tamamına vakıf zaten. Her zaman yanınızda olacak. yedi yirmi dört çekinmeden arayabilirsiniz.
Seçil Minkat'ı da sığınma evine yerleştirdiler. Az önce bilgisini geçtiler.
Güzel.
Şey, beni de mi sığınma evine gönderecekler buradan?
Evet, dilekçemizde de zaten bu talebinizden bahsedeceğiz.
Ee, Yekta Bey çok pardon, ben bir hemen gidip gelsem.
Tabii.
Çınar, iyi misin?
Değilim. İleride de nasıl olacağım bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Sıfır.